Merhaba sevgili katılımcılar. Hepinize iyi günler diliyoruz. Biz Bilge Kalem Eğitim Kurumları, Fen Bilimleri olarak bugünkü çekimimizde farklı deneyler sizlerle paylaşacağız. Hatice öğretmenim, bugünkü şimdi yapacağımız deneyde de siz hani bir önceki deneyde söylediniz ya, ağırlığı merak ediyorum, yer çekimini merak ediyorum diye.
Evet. Evet.
Ben de şöyle bir şey düşündüm bir fizikçi olarak, hani dedim size faydalı da olur mu acaba diye. Mesela bu küre şeklindeki topumuzu parmağımızla tutabilir miyiz? Dengede tutabilir miyiz sizce?
Deneyelim hemen. Yok, beceremedim.
Yani ben çok dengeli yaşamaya çalışan bir öğretmen olmama rağmen tutamıyoruz değil mi?
Evet, çok zor.
Mesela iki bacağımız olmasaydı tek bacağımız üstünde yaşayabilir miydik? Engelli vatandaşlarımız var örneğin. Değil mi? Baston tutuyorlar bu tarafına. Ya da sol bacağı sakatsa, engelliyse bu tarafa tutuyor. Ya da iki bacağı olmayanlar değil mi? Tekerlekli sandalyeyle yaşamlarını devam ettiriyorlar. Cenab-ı Hak bizi yarattığın zaman iki bacak üzerinde durmamız için, dengede durmamız için bir sağ bacağımız var, bir de sol bacağımız var. Sağ kolumuz var, sol kolumuz var. Ve şu an bizim kütle merkezimiz, ağırlık merkezimiz sağ ve sol taraf simetri olduğu için ne yapmış oluyor sence?
Dengede kalıyor.
Dengede kalıyoruz. Süper. Ve yürürken de, adımlarımızı atarken de yine kollarımızla o dengeyi ne yapabiliyoruz?
Sağlıyoruz.
Sağlayabiliyoruz. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki bu topu tek bir merkezde dengede tutamıyorum. Şöyle çubukların yardımıyla bir sağ tarafına, bir de sol tarafına. Bakın şöyle koydum. Siz de koydunuz mu?
Koydum. Tıpkı kollarımız gibi.
Harika, süper. Bakın izleyiciler, sevgili izleyiciler. Bakın. Şu an dengede durabiliyor muyuz? Sizinki oldu mu?
Benimki de oldu.
Harika. Bakın kütle merkezi ve ağırlık merkezini artık tek bir noktada tutabiliyoruz. Şimdi sonra düşündüm Hatice öğretmenim. Ben bunu farklı disiplinlerle işbirliği de yapabilirim, kullanabilirim. Türkçe dersiyle, matematik dersiyle ya da İngilizceyle kelimeleri ezberlerken, cümle kurarken drama yöntemini kullanarak çok rahat yapabilirim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dersler nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor, çok eğleniyorum. Fen bilgisi derslerini de çok seviyorum.
Evet. Bizim de derslerimiz çok güzel geçiyor. Biz de derslerimizde tam donanımlı laboratuvarımızı kullanarak derslerimizi işliyoruz. Ve kalıcı öğrenmeleri sağlayabiliyoruz. Ve çok mutlu oluyoruz. Evet Hatice öğretmenim, denge çocuklarımız çok mutlular.
Evet.
Onları konuşturduk. Farklı derslerle disiplinler arası işbirliği yaptık. Bugüne özel bir deney oldu bu.
Evet.
Çok dengeli, çok güzel ve çok mutlu olduğumuz bir deney oldu.
<laughs>
Bugün tabii ne yapacağız? Ne yapalım?
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlayalım.
Evet, ben de beni yetiştiren, emeği olan, başta en büyük öğretmenimiz biliyorsunuz annemiz, bizi yetiştiren, bize emeği olan, başta annem olmak üzere sizin annenizi ve tüm annelerimizi tebrik ediyorum ve daha sonra bize emeği geçen anaokulundan, ilkokulundan itibaren bize emeği geçen tüm öğretmenlerimizi Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum.
Evet.
Sağlıkla, huzurla mesleklerinde başarılar diliyorum.